Arkadaş, arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir yarışmaya girdik. Şöyle bir yarışmaya girdik. Arkadaşlar vermiş burada. Tamam, şuna çok güzel demişti. Hangisiydi o? Şuna güzel demişti. Bu demişti arkadaşlar. Ayakkabıya geç. Arkadaşlar reklam çıktı. Ha tamam. Demiş. Zaten ayakkabı gözükmüyor arkadaşlar yani. Hiç gerek yok. Hmm. Bu arada emojiye göre yapıyorum. Ne be? Tövbe estağfirullah. Hmm. Vay. Ay, beğendim. Daha da çanta yok ama. Şaka mı bu? Daha da çanta yok. Oo, havalı. Havalı diyor. Make-up. Make-up. Make-up, make-up. Tamam, bu güzeldir. Sürülmüyor mu? Tamam, buymuş. Ola arkadaşlar şaka mı bu? Çok az saniyemiz kaldı. Hemen ruju seç. Ruj. Arkadaşlar video üzeri birkaç biraz daha süre alacağım çünkü yetmedi süremiz. Arkadaşlar ben kamerayı başlatmayı unutmuşum. Özür diliyorum. Ama biz kazandık arkadaşlar. Oley. Aslında süremiz de yetmemişti. Ama yine de kazandık. Oley. Aa, video çıktı. Ay, reklam çıktı. Arkadaşlar evet, biz kazanmıştık. Şu şekilde ben bir tur daha oynamak istiyorum. Nasıl? Bence bu sefer Maker şunu seçelim abi. Ee, bu ne? Zaten beğenmemiştim. Diyordum. Arkadaşlar e, burada bu az önceki elbise. Bu az önceki elbise arkadaşlar ama ben beğenmedim. Arkadaşlar hiç beğenmedim. Vay, bu güzel oldu aslında ama bir de şuna bakalım biz.
Yani. Ters. Hayır arkadaşlar. Hayır hayır. Bu ne böyle? İyi, iğrenç bir elbise. Bakın bu çok güzel işte, ben bunu tercih. Ama ben abartılı bir elbise yapma şey amacım da öyle. Neyse ya. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, ayakkabı şu da olabilir. Ama hmm, bilmiyorum yani. Arkadaşlar iki dakikalığına videoyu durdurmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, iki dakikalığına videoyu durdurdum. Ama şimdi şöyle. Ay, arkadaşlar şunu seçeyim mi? İğrenç. Emoji güzel dedi ama yani emoji ne diyorsun sen emoji? J, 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 j. Tamam ya, bu iyidir arkadaşlar. Ya! Yine çıktı reklam. Sinirim bozuluyor. Tamam. Bu bileklik güzel arkadaşlar. Şu şekilde büyümüyormuş ya. Büyümüyor, büyümüyor. Ay, arkadaşlar şunu seçeyim mi? Yani bu kıyafetimizi bilmiyoruz. Uyuyor, uyuyor da gibi ama bilmiyorum yani. Bu da güzel oldu bakın. Ya güzel bir çanta yok öyle de. Tamam, make-up'a geçelim yani makyaj. Tamam, bu iyi de zaten çok da belli olmuyor yani. Bu arada rahat rahat yapıyor, yapabiliyorum çünkü süre yok artık. Ben şey seçeyim. Hangisini seçelim? Arkadaşlar bilmiyorum. Ee, tamam arkadaşlar bu olsun. Ee, ben bunu seçtim. Aa, ay bakın bu çok güzel oldu bence ama. Ay, bu ne böyle tövbe. Bu da fena olmadı. Tamam, bunu tercih ediyorum ben o zaman. Ya yine mi? Reklam çıkıp duruyor ve benim sinirlerim bozuluyor arkadaşlar. Bence şu pembe iyidir ya. Çok da pembeli oldu ama bence bu pembe iyidir diyorum ben. Yani. Wow, bu da güzel oldu. Hayır. Evet arkadaşlar. Ee, bakın bu da olabilir. Bu da fena. Ee, bu ne böyle? Bu da olabilir. Bu da çok... Arkadaşlar bu da çok güzel oldu gibi.
Şöyle çok da bir saç yok dediğim gibi. Neyse, kolyeye geçtik. Kolyede de arkadaşlar. Evet, kolyede de arkadaşlar. Şu incili bir kolye var ve ben bu kolyeyi çok beğendim. Direkt Direkt bunu seçmek istiyorum. Başka hiç uğraşmak istemiyorum. Ger- Gerçi zaten gördüğünüz gibi kolyede yok. Bu ne böyle? Çok abartılı küpeler, kü küpe ne ya? Küpeler yok mu sizce? Bence bu küpeler çok abartılı ama bunu seçiyorum yani. Emojisi öyle. Ya of, yeter be, yeter be. Reklam çıkıp duruyor arkadaşlar. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu olabilir. Wow. Bakın elbisemle bu çok uyuyor arkadaşlar. Elbisemde de böyle aynı pembe ve siyahlar vardı. Gördüğünüz gibi zaten siyahlar var. Altında da pembeler vardı. Bu toka o yüzden çok uyuyor ama birazcık da e, şeye benziyor ya. Çok şey güzel olmadı gibi yani. Ne bileyim. Tamam bu olsun o zaman, ne bileyim ben yani. Saçmalamayın arkadaşlar. Yani bunu seçecek halim yok herhalde. Gözlük falan seçmeyeceğim tabii ki. Bu kıyafete gözlük yakışır mı ya, Allah'ınızı seveyim. Vay, bakın çok güzel olduk. Ve derim. Bir o zaman fotoğraf çekelim. Daha fotoğraf çekelim. Ay hayır hayır hayır. Sevdim deyince ne oldu? Acep. Şey, bilmem ben. Bits. Ya yeter ama gerçekten yeter arkadaşlar, bıktım. Arkadaşlar çok güzel oldu değil mi? Bakın. Bence süper oldu arkadaşlar. Ay bile. Ay telefon burnuma düştü arkadaşlar ya. Telefonu burnuma düşürdüm. Burnum kırıldı. İnanmıyorum. Bir tane daha aslında arkadaşlar oynayabiliriz. Oynayabiliriz ama videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Bir de bir, e, ben zaten bir yere gideceğim. O yüzden e, Uzun olmasın videom. Videom bu kadardı arkadaşlar. Part iki isterseniz e, like atıp abone olun. Part iki öyle yaparım ancak. E, arkadaşlar bu videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz.